Mekke'de fethedilen Müslümanlar, başta İbn Sa'd olmak üzere sonradan telif, kitap telif edenler, bunları Mekke fethi sonrası Müslüman olan kişiler olarak ayrı bir grup şeklinde telakki etmişler.
Hı hı.
Bunlar için e, tulaka ifadesi de kullanılıyor.
Evet.
Allah Resulü'nün siz serbestsiniz ifadesinde mülhem olarak, entumut tulaka demiş olmasında mülhem olarak bunlara tulaka da deniyor.
Ka
Bazen bu kavram olumsuz anlamda işte Resulullah'ın serbest bıraktığı adamlar anlamında e, geç bir dönemde Müslüman olduklarını ifade sadedinde de kullanılabiliyor. Siyasi kavga içerisinde e, Allah Resulü'nün irtihalinden sonra kullanılan kavramlardan birisi olduğunu söyleyebiliriz. Ama Allah Resulü e, Mekke'yi fethettikten sonra burada fetihin bir parçası olarak e, aslında karşı taraftayken Müslüman olan, bir değişim ve dönüşüm geçiren insanlar hemen kısa bir zaman içerisinde sayıları binleri bulan kişi Müslüman oldu. Ve e, daha sonra anlatacağımız Huneyn'de iki bin kadar Mekkeli'nin Müslümanlarla birlikte ve bunların büyük bir kısmı Müslüman olarak yer aldıklarını biliyoruz.
kadar yer aldığını görüyoruz.
Müslümanlarla birlikte askeri harekata katılmışlar, işin içerisinde bulunmuşlar. Daha sonra bu kişiler kısa zaman içerisinde e, topluma uyum sağlayarak bir kısmı Mekke'ye, Mekke'den ayrılıp Medine'ye gidip yerleşerek e, ilke olarak İslam kültürü içerisinde bunlara muhacir denmiyor. Mesela Ebu Süfyan fetihten sonra kısa bir zaman sonra ailesini alarak Medine'ye göç etti. Ama biz onu İslam kültürünün ortaya koyduğu çerçeve açısından değerlendirdiğimizde kaynaklara bakarak muhacir olarak nitelendirmiyoruz.
Evet.
Çünkü son muhacir Abbas radıyallahu anh olarak zikrediliyor.
Abbas. Avantır.